Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Toca Boca karakterini boyuyoruz ve kesiyoruz. Ben bunu çizmiştim. Çizdikten sonra Cansu'nun telefonundan video çekmeye başladık boyarken ve bunları hep o videoda çektik. Ama videomuz babam aradığı için bölündü. O yüzden ben kendi telefonumdan başlattım. Şöyle bir kız çizdim. Bu karakteri en çok bu karakteri seviyormuş. Kıyafetlerini de kendi uyduruğumla bir de bir kanaldan gösterdi. Kanalın ismi de Efsinem neydi? Oradan kıyafeti gösterdi. Bunu beğendim dedi. Onu çiziyorum. Bakarak çiziyordum. Sonra dedim ki biraz kendime göre yapmak istiyorum. Tamam dedi. Şimdi şu elleri arkadaşlar ten rengi yapacağım. Ben onları boyayacağım ama şu renkte boyayıp geliyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar bizden yapmamızı istediğiniz şeyler varsa yazın, biz yaparız yani yorumlara. Sonra arkadaşlar size uzaktan sanki hiç boyamamışım gibi gözükse de boyuyorum. Şöyle bakın, boyuyorum. Ama size boyamamışım gibi gözüküyor. Bakın şu boyamadığım, şu boyadığım. Aradaki fark var yani. Şimdi ben boyayıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle boyadım ama sadece şu an yüzünün ten rengine boyamadım. Kulaklarını da boyadım. Şimdi arkadaşlar saçını yapacağız. Saçının ön kısmını sarı yapacağım. Yani şunu kullanacağım büyük ihtimalle. Vazgeçtim, şunu kullanacağım. Arkadaşlar ön saçlarını yaptım ama şurası biraz zor olacak benim için. Onu da çok sarı yapmayı düşünmüyorum. Turuncumsu bir şey yapmayı düşünüyorum. Şu turuncunun rengine bakmak istiyorum. Evet, tam bunu yapabilirim ama kalem biterse diye risk almak istemiyorum. Cansu kızın saçını şunu yapayım mı? Şu renk.
Sarı yap ya.
Bu da sarı oldu ya. Şu sarı yapayım o zaman. Senin şu sarın nerede? Arkadaşlar ben o sarıyı bir bulup geleyim. Aa, şu sarıyla yapalım. Evet, bununla bir deneyeceğim şimdi. Arkadaşlar bu sarıyı yapmaya karar verdim. Mum boya yapıyorum. Çizimini de çok isterseniz eğer başka bir videomda gösteririm. Evet arkadaşlar saçını da böyle yaptım. Yani gayet güzel oldu. Böyle. Şimdi yüzüne geçiyoruz. Burnunu yapalım. Kırmızımsı yapacağım. Ama çok da kırmızımsı olmaması için bunu kullanacağım. Çok da pembemsi olmasını da istemiyorum. Paylanço burnu gibi de olmasını istemiyorum. Bence güzel oldu. Güzel oldu mu yorumlara yazın. Gözümü de siyah yapacağız şimdi. Şu siyah almam lazım.
Arkadaşlar bu arada böyle bir ters dönüm, ben buradayım. Geri dönelim. Yüzümü göstermiyorum çünkü şu an bizi çekecek hiç kimse yok. Bu arada buraya da kalem denedim. Bunu keseceğim için önemli değil. Şimdi ben gözlerini boyayıp geleceğim. Buradayken pek boyayamıyorum. Arkadaşlar şimdi gözümün şunu da boyayacağım ama şu an siyah biraz bitti. O yüzden biraz dinlenmesi için bekleyeceğim. O sırada kaşlarını kahverengiye boyayacağım. Arkadaşlar şimdi burayı da biraz renklendirelim. Böyle. Şimdi oradan biraz kötü gözüküyor olabilir ama burada aşırı tatlı oldu. Müp. Şimdi bu kulakları da azıcık turuncumsu yapalım. Neyse tamam, hallettik bunu da. Ağzı da aynı siyah yapacağım ama şu an bak böyle. Arkadan da gelen <laughs> sese bakın. Cansu video izliyor. Tamam, şu gözü de hallettik mi? Sadece yüzünü ten rengiye boyamak kaldı. Sonra da kesmek kalıyor, bitiyor. Gayet güzel oldu ama ben bu gözün üstüne tekrar gideceğim. Böyle oldu şu an, görünüm böyle. Üstünü böyle yapmıştım. Altını böyle yapmıştım. Böyle oldu. Şimdi yüzünü boyayalım. Yine nerede benim ten rengim ya? Şimdi ten rengi bulmakla uğraşacağım. Ha, buradaymış. Tamam. Buna boyayacağız. Mum boya bu arada. Hadi boyayalım. O zaman şöyle yapalım.
Böyle oldu arkadaşlar yüzü. Yanlışlıkla mum boyayla boyarken şuna değdirdiğim için üstü öyle oldu ve tekrar boyamayı denedim. Olmadı. Şimdi siyahla tekrar gözlerin üzerinden gideceğim. Sizi tekrar bir elime yerleştireyim. Şimdi güzel boyu biraz daha. Şimdi daha iyi oldu bakın. Bunda da dediğim gibi boyamıyor artık. Bitti. Şimdi keselim. Ama ben biraz yüzünün sade kaldığını düşündüğüm için pembe mum boyamla güzel bir dokunuş yapalım. Böyle oldu. Bence çok tatlı oldu. Şimdi keselim. Makas getireceğim. Arkadaşlar aradığım pembe masamda kalmış. Şimdi keselim. Evet. Sizi de keselim şimdi. Arkadaşlar inşallah güzel kesebilirim. Ben bir yerde bir sıkıntı olacağını düşünüyorum ama inşallah olmaz. Kafaya geçtim şu an bu tarafta. Şimdi saçtayım. Ay saça hiç güvenmiyorum ve şu an dengemi kaybettim. Bir dakika. Şöyle alalım. Şu an sizi gıdıklanıyorsunuz. Çünkü kuşum süslü sizi gıdıklıyor. Gıdık gıdık. Üf, bir kesemedim şurayı. Süslü. Bir aşkım git. Arkadaşlar şu an böyle yırtasım geldi.
Kendime yapmıyorum bu arada. Cansu'ya yapıyorum. Beni görmeleri lazım. Seni izlemeye mi geldiler buraya? Beni izlemeye geldiler. Evet, biraz neşe gelsin. Çok sessiz konuştum. Bir yandan da size bakıyorum. Bir yandan suya bakıyorum. Bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu arada Toca Boca oynuyor musunuz? Bir yorumlara yazın. Benim oynadığımı bilmeyen yoktur bence. Ne kadar sevdiğimi bilmeyen yoktur bence. Süslü bir rahat bırak arkadaşlar lütfen. Artık bana şey diyorlar bak. Beni rahat bırak. Şimdi videoyu kapatacaklar. Arkadaşlar lütfen kapatmayın. Ben o şeyi tutarım. Hapse atarım. Süslü'nün kölesi olduğum video az izlenmiş. Sevmediniz mi videoyu? Sade oldu diye sevmediniz herhalde. 33 kişi izlemiş galiba. En son baktığımda 33'tü. Ama bugün baktığımda 70'e çıkmıştı herhalde. Bıktım arkadaşlar. Bakın hala size geliyor. Beni ısıracaktı. Ama kamerayı gıdıklama da başka yerlere gıdıkla. Ah, süslü. Evet.
Bitti. Gösteriyorum. Ay. Nasıl olmuş? Bir yorumlara yazın bacım. Ayakları böyle gıdıklama süslü. Bir dakika yukarıya çıkayım. Ayakları böyle katlanabilir. Kıyafeti böyle. Kafası da böyle arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Boyu böyle kaldı. Cansu. Şimdi arkadaşlar seni göstermedim. Gel yanıma. Hazır. Kuşa dikkat et. Kuşa kuş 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 kuş. Buyur.
Çok güzel.
Arkadaşlar Cansu müsait değil, o yüzden göstermiyorum. Beğendin mi?
Beğendim.
Bir daha bir göstermek istiyorum arkadaşlara. Arkadaşlar beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Çok seviyoruz.
Evini de yap.
İstiyorsanız like atın. Eğer bu video tam 100 beğeni.
Kıyafetini de arkadaşlar.
Bir dakika. Bu video tam 100 beğeni ya da 50 beğeni gelirse neden olmasın? Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Şuradan kapatalım.